Adam var 300 evlerde. Dur bakayım şurada bebeğim.
Sağ aldım seni.
Dur lan dur. Oy!
Geç. Oy!
Koşarsa öldü. Sola koşacak.
Sis attı. Çok açık gösteriyorum şu an ben bu herife. Bunların lootuna bakalım, AWM olabilir. Aracı al istersen
Şu an raporlandım.
Siste mi vurdun adamı?
Raporlandım. Siste HS
Biri gümledi. Bir daha. Bay bay sana da.
İki body. Adam dışarı kaldı.
Böyle normal.
Sağda adam.
Nere?
Evet, buzun arkası.
Oy! Bir şey söyleyeyim mi? O duvarın dibindekini vurdum. Çok güzel vurdurttum bak.
Evet, evet.
çok güzel vurdurttum.
Bekle Berat, bekle. Oraya baskın atıyor onlar. Bizim yerimiz gayet iyi.
Bu arada adam gerçekten tatlı bir oyuncu. Sola kaydı bir tanesi.
Vallahi bu mesafeye güzel sprey attı. Neyle
6x. Oo, ne diyorsun?
Helal.
Ironside kar.
Abi neler oluyor?
Tek tek at.
Çekerim amaneti, veririm adaleti. Olmadı. Yep, shit fucking idiot.
Onların arkasındaki evde durayım mı? Memo.
Efsane olur.
İlerliyor.
Araba.
Adamlar 4 kişi. Go go go. Kanka araç fight'ını alırız. Araç fight'ını alırız.
Helal be.
O gösterdi.
Oğlum ne? Oy çok güzel. Bir dakika.
Bugün kimse challenge vermedi. Tam dedik challenge yaparız. Aha, aha buggy. Aha. Allah! Allah! Allah!
Böyle vuruyorum. Ay motora çarptı. Canı bir bu arada o çocuğun. Hani yerdekinin leşi gelmedi.
<laughs> Çok tatlı bilmedi var. <laughs> Gel beni vur diye bindi ya lan. Kemal öyle oyun oynarım Kemal. Sıktın mı arkasında duracaksın adam öldürene kadar.
Ya Vito'ymuş ya. Ya lanet olsun, orada binecektim, orada gidecektim ya. Sen niye sıkıyorsun ki? Sen niye sıkıyorsun ki karşındaki Mito'yu niye sıkıyorsun? Lanet olsun, o kadar güzel oyunda ya. Ya raporluyorum artık, yeter be. Izdırap. Yemin ediyorum ızdırap bu adam ya.